Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde arama başvuru fonksiyonlarında yatay ara fonksiyonunu görmeye çalışacağız. Aslında yatay ara ile düşey arasında hiçbir fark yoktur. Ancak referans aldığımız tabloya göre değişebilir hangi fonksiyonu kullanacağımız. Bakın bu tür bir tabloda, yani başlıkların, tablo başlıklarının üstte değil de solda olduğu bir tablo yapısında yatay ara kullanacağız. Yani hani isimleri arıyorsunuz. İsimlere karşılık gelen aynı sütunda bulunan değerleri alabiliriz demek istiyor. Hemen bunu bir örnekle anlamaya çalışalım. Bakın yine düşey arada olduğu gibi ben yine personel arayacağım. Personele karşılık gelen bölümü veya maaşı bulmaya çalışacağım. Tabii bu işlemi yaparken, tablomuzu seçerken aradığım değerin illaki ama mecburen ilk satırda olma zorunluluğu var. Yani düşey arada olduğu gibi düşey arada da ilk sütunda olma zorunluluğu vardı. Burada da yatay ara olduğu için ilk satırda olacak. İlk satırdan itibaren seçmek zorunda kalacağız. Şöyle ki eşittir diyorum. Yatay ara. Bakın hemen çıktı zaten. Aradığım değer nedir? Normal isim değil mi? Yani ismi arıyorum. Nerede arıyorum bu ismi? Tabloyu soruyor bana. Tablomu seçiyorum. A1'den başlayarak K5'e kadar seçtim. Daha sonra satır indis sayısı, yani isme karşılık gelen, bakın ne istiyoruz? Bölüm istiyoruz. Bölüm bu tablonuzda hangi satırda sizce? İkinci satırda değil mi? 2 yazıyorum. Yine düşey arada olduğu gibi tam eşleşme için, çünkü metin arıyorum. Yanlış veya 0 diyorum. Bakın gördünüz, hemen buldu. Yeşim diyoruz. Yeşim yalnız burada olmadığı için daha önce yazılmış. Ayşe diyelim. Bakın hemen çıkıyor. Değil mi? Çünkü Yeşim yoktu. Benzer şekilde maaş, doğum yeri ve yaş da aynı şekilde bulunacak. Değişen tek şey ne? Biri bölüm ikinci satırdaydı. Maaş 3, doğum yeri 4 ve yaş 5. satırlarda. Şimdi formül aynı olduğuna göre ne yapacağız? İsim değişmesin ve tablomuz değişmesin diye daha önce de yapmıştık bunu. F4 yaparak tablo ve aranan değer kısmında sabitliyoruz değil mi? Aradığım değeri ve tablomu sabitledim F4 yaparak. Enter'a bastım ve çoğaltıyorum, görüyorsunuz. Çoğalttım. Şimdi tabii neyi değiştireceğiz? Maaş için 3. satır. Pazarlama için 4. Yaş için de 5 gibi. Bakın normal değiştiriyorum. Hemen buluyor değil mi?